Konumuz destek ve hareket sistemi, sorumuza hemen bakalım. Aşağıda kıkırdak doku çeşitleri ve insanda bulundukları vücut kısımları şematize edilmiştir. Buna göre X, Y ve Z olarak gösterilen kıkırdak doku çeşitleri ile ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? Bakalım hemen şemaya. Kulak görüyorum. Kulakta bulunan kıkırdak çeşidi tabii ki elastik kıkırdak olmalı. Hemen anladık hangi kıkırdaktan bahsettiğini. Y'ye bakıyorum. Y kıkırdağı soluk borusunda var, bronşlarda var. Öyleyse hiyalin kıkırdak olmalı. Z'de ise omurlar arası disklerdeki kıkırdak tabii ki kastedilmiş. Öyleyse Z'de fibröz kıkırdak olmalı. Hemen yazalım önce. Şimdi şıklara bakabiliriz. Ondan önce bir şey daha hatırlatmak istiyorum. Kıkırdak dokunun hücrelerine kondrosit adını veriyoruz. Sit zaten hücre demek. Kondrosit kıkırdak doku hücrelerine verdiğimiz isimdir. Ara maddesi, bu dokunun ara maddesi ise kondrindir. Bu hatırlatmayı burada yapmış olalım. Kıkırdak dokuda kan damarı bulunmadığını biliyoruz. Bu sebeple burada bir hasar meydana gelirse onarımı da biraz daha yavaş olur. Kemik dokuyla özellikle kıyasladığımız zaman. Nasıl beslenir peki bu dokudaki hücreler? Tabii ki dışarıdaki bağ dokudan difüzyonla beslenebilirler. Elastik, hiyalin ve fibröz kıkırdak çeşitlerini yazmış olduk. X, Y ve Z olmak üzere. Bu kıkırdak çeşitleri de bulundurdukları hücre sayısına göre, ara maddede bulunan lif çeşitlerine ve yoğunluklarına göre bu şekilde ayrılmaktadırlar. Şıklara tekrar döndüğümüz zaman A şıkkında X ile gösterilen kıkırdak çeşidinin esnekliği fazladır ifadesini görüyorum. X için elastik kıkırdak demiştik. Evet, esneme ve bükülme özelliği fazladır. Burada kulak kepçesinde görüyoruz. Östaki borusunda, epiglotiste de karşımıza çıkar bu kıkırdak çeşidi. Bu ifade doğrudur. B. Embriyonik dönemde insan iskeleti Y ile gösterilen kıkırdak dokudan oluşur. Y için hiyalin kıkırdak demiştik. Evet, embriyonik dönemde insan iskeletinde hiyalin kıkırdak görüyoruz. Bu ifade de doğrudur. Yetişkin olduğu zaman insanlar yine hala belli kısımlarda hiyalin kıkırdak görüyoruz. Örneğin kaburga uçlarında ya da çeşitli eklem başlarında karşımıza çıkar. Burada soluk borusunda, bronşlarda görüyoruz. Burunda yine hiyalin kıkırdak bulunduğunu da hatırlatmış olalım. C. Z basınca ve çekmeye karşı dayanıklı bir kıkırdak çeşididir. Z için fibröz kıkırdak demiştik. Evet, ara maddesinde bolca kolajen lif bulunur. Evet, basınca ve çekmeye karşı da dayanıklı bir kıkırdak çeşididir. X için ara maddede elastik liflerin bolca bulunduğunu söylemiştik. Y'de ise, yani hiyalin kıkırdakta ise burada da ara maddede yine kolajen lifleri görüyoruz. D. Kemiklerin eklem yerlerinde ve kaburga uçlarında Z ile gösterilen kıkırdak çeşidine rastlanır. Z için az önce fibröz kıkırdak demiştik. Bazı eklem bölgelerinde fibröz kıkırdağı görüyoruz. Burada omurlar arası disklerde gördük. Dizde, kalça eklemlerinde yine karşımıza çıkmaktadır. Köprücük eklemlerinde fibröz kıkırdak vardır. Ancak kaburga uçlarında hiyalin kıkırdak görürüz.
değil Y ile gösterilen kıkırdak çeşidi demeliydi. Bu yanlış oldu. Yine oynar eklemlerin eklem bölgelerinde karşımıza hiyalin kıkırdağın çıktığında hatırlatmış olalım. E, Y insan vücudunda en fazla bulunan kıkırdak çeşididir. Hiyalin kıkırdak, bu da doğru oldu. Elbette biz hangisi yanlıştır diye sormuştuk. Öyleyse aradığımız cevap D şıkkında. Daha fazla soru çözümü için beğenip takip etmeyi unutmayın.